Gel de kapat. Gel yüz elli tane kreşi kapat bakalım. Cesaretin varsa bekliyorum.
Onlar için kreşler neden bu kadar önemli biliyor musunuz? Gelin size gerçek yaşadığım bir hikaye anlatayım. Abimin oğlu kreşe gidiyordu. Kreşten bir gün geldiğinde, baba ben önce atamı, sonra Allah'ı, sonra da seni seviyorum. Çünkü o olmasaydı biz olmazmışız dedi. Haklıydı aslında çocuk. Çünkü ancak bir çocuk inanabilirdi. Bir komutan ki askerleri cephede savaşırken dört bine yakın kitap okuyan. Bir komutan ki savaşmadan gazi olabilen. Şapka İnkılabı adı altında asılan imamların, Şeyh Saidlerin hain olduğuna ancak bir çocuk inanabilirdi. Bu şekilde kreşi bitiren çocuklar, çocuklarımız gerçek atalarının çakma atasının atalarının kuyruğuna bastı diye Lale Devri, Fetret Devri, taht kavgası, kardeş kardeşi öldürdü gibi yalan yanlış hikayelerle lanetlenecek ve o olmasaydı biz olmazdık yalanını daha da pekiştirilecekti. İşte kreşler bu yüzden çok önemli. Çünkü bu saçmalıklara ancak bir çocuk inanırdı. Hadi gelin sokakta on tane Atatürkçüyü durdurup soralım. Atatürk hakkında sorulan soruların hiçbirine cevap dahi veremeyecekler. Tek bildikleri o olmasaydı biz olmazdık diyecekler.